Hangi bölümdesiniz? Dönem. Gece eğitim devam ediyor mu? Bir ara vardı, halen var mı? Uygun eğitim üniversitede. Rehberlik mi öyle?
Yani otuz otuz beş puan anca veriyor.
Çorabamız geldi.
Yok. Grupta var. Ejder'i atmıştı. Ben sadece ejderle yaptım.
Konservatuvardan arkadaşlarımız ilk yılları güzel güzel sohbet ediyoruz. Ee, tabii geçen yıl başladığımız e, akşam yemeği hizmetine devam ediyoruz. Genel olarak arkadaşlarımdan almış olduğum e, ifadeler olumlu. Bir rahatsızlık yok, memnuniyet var yemekle ilgili. E, tabii bu yemeğe devam edeceğiz. Daha önce de söylemiştim. E, kesintisiz onların eğitim süresi boyunca biz akşam yemeklerini güçlü bir şekilde, ücretsiz bir şekilde arkadaşlarımla paylaşmaya devam edeceğiz. Sadece bununla kalmıyoruz. E, beş on dört yaş arası e, çocuklarımıza beslenme desteği verme hazırlığımız var. E, ocağın ilk haftası başlayacağız. E, artık okullarına götürdükleri beslenme çantaları Kuşadası Belediyesi'nden. Yine e, yedi yaşa kadar e, tüm çocuklarımıza, talep eden tüm çocuklarımıza e, haftalık kişi başı iki litre süt desteğimiz hazırlanıyor. Arkadaşlarım tüm hazırlığı yapıyorlar. Her zaman ifade ettiğimiz gibi Kuşadası'nda, Aydın'da hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Ve bizim gençlerimize, çocuklarımıza e, sonuna kadar desteğimiz hep var olacak. Hep onlarla beraber olacağız.